Merhaba, RFI kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu olan İMECE uydusu hakkında bilgi vereceğim. İMECE uydusu, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın öncülüğünde, Türk mühendis ve bilim insanları tarafından tasarlanan ve üretilen bir uydudur. İMECE uydusu yaklaşık 700 kilogram ağırlığındaki İMECE'nin boyutları 2 metre x 3,1 metre ölçüsünde. İMECE, 1000 kilometre uzunluğunda 16,73 kilometre genişliğinde bir alanı tek seferde çekebilirken, çektiği görüntüleri 320 MB saniye brüt veri hızıyla yer istasyonuna indirebiliyor. İMECE uydusu 680 kilometre irtifada güneşe eş zamanlı yörüngede konumlanacak. İMECE, tasarım görev ömrü olan 5 yıl boyunca, hedef teşhis, tespit, doğal afet, tarımsal uygulamalar gibi birçok alanda ülkeye hizmet verecek. Uydu dünyanın her yerinden görüntü elde edebilecek. Yüksek çözünürlüklü uydu görüntüsü ihtiyacını karşılayacak. Türkiye'nin uydu teknolojilerinde yurt dışına bağımlılığını azaltacak İMECE, 21 Şubat'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Vandenberg Uzay Kuvvetleri Üssü'ne uğurlandı. İMECE için Nurus firması tarafından ilk defa yerli ve milli imkanlarla temiz oda özelliği de taşıyan bir kabin geliştirildi. Türkiye'nin metre altı çözünürlüğe sahip yerli ve milli ilk gözlem uydusu İMECE, Türkiye saatiyle sabah 9.48'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde bulunan Vandenberg Uzay Kuvvetleri Üssü'nden başarıyla uzaya fırlatıldı. O arada, İMECE ile birlikte yine tübitak uzay tarafından geliştirilen görüntüleme uydusu AKUP, Aselsan ve Gümüş firması işbirliğiyle üretilen görüntüleme uydusu Kılıçsat, Planis firması tarafından üretilen nesnelerin interneti ve görüntüleme uydusu Connecta T2, bir küp uyduları da aynı roket içinde uzaya fırlatıldı. İMECE uydusu, Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinin önemli bir adımıdır ve ülkemizin uzay teknolojileri konusundaki yeteneklerini göstermektedir. Bu proje, Türk mühendis ve bilim insanlarının bir araya gelerek yürüttükleri bir çalışmanın başarılı bir sonucudur ve bu nedenle de isminde İMECE kelimesi yer almaktadır. Uydunun başarılı bir şekilde fırlatılmasının ardından, İMECE uydusu ilk sinyalini verdi ve uydu kontrol merkezinde yönetilmeye başlandı. Uydu, Türkiye'deki birçok bölgedeki iletişim ihtiyacını karşılayacak ve böylece ülkemizdeki iletişim altyapısının geliştirilmesine katkı sağlayacak. İMECE uydusunun başarısı, Türkiye'nin uzay teknolojileri alanındaki yeteneklerinin artmasına ve ülkenin uzayda daha aktif bir rol oynamasına katkı sağlayacaktır. Bu proje, Türkiye'nin bilim ve teknoloji alanında ilerlemesine önemli bir katkı sağlamaktadır. İşte bu, Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu olan İMECE uydusu hakkında bilmeniz gerekenlerdir. Umarım bu bilgiler ilginizi çekmiştir. Teşekkürler.